Kendi bölgesi var.
Yakın.
Çok dürtmeyin. Gelsinler. Yalnızca smoke attım ama yanlış oldu.
Nerede?
Kanka.
Mid'den geliyor.
Aynen. Diğeri T-Base tarafında bir tane. Diğerini bilmiyorum. T-Base vardı ama.
Bir kişi kaldı ya. Ve ben de.
Kanka çok konuşuyorsunuz, ben hiçbir şey duymuyorum.
B sende mi?
Abi oynuyoruz işte.
Burada tünel çık.
10 canım var benim.
Banana bende.
Bomba burada, bomba burada. Bomba da gelmeniz gerek. Bana geldi adam. Geldi bana.
Geldi turuncu.
Bekle.
Bu kadar amına koyayım, bu kadar. Hey YouTube, like, yorum atmayı unutma. Teşekkürler.